Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reisler herkese merhaba. Yine beraber yine sizlerleyim. Yanımda setten bir dostum, workoutçı. Parkurda yapıyor ara ara. Ee, Cansın Reis var. Setten bir arkadaşım. Ee, şu anda onunla beraber legal bir, yani illegal değil, tamamen legal bir rooftop yapacağız. Burası Emaar. Bilenler biliyor burayı. Yani bayağı yüksek bir gökdelen. Şimdi onun çatısında bakacağız nasılmış manzara. Ufak bir takılma istiyoruz. Sen daha önce çıktın buraya. Nasıl sence?
Evet evet, çıktım, on numara.
Güzel gayet. Girişe doğru gidiyoruz. Az kaldı. Mekan harbi güzel. Yan tarafında Çamlıca Kulesi. Olay güzel. Bakalım legal rooftop bayağıdır yapmazdım. Nasıl olacak? Merak ediyorum. Reisler şu anda girişteyiz.
Alamadım da şurayı bir gösterebiliyor musun?
Nerede? Kafa kısmındaki yer şarj kablosu onlar.
Evet, onları gösterebilir misin?
Onları göstereyim tabii size. Bakın şurada şarj kablomuz var. Başka bir şey yok burada. Herhangi bir şey yok. Hadi kendinize bakın. Reisler girerken biraz sıkıntı oldu. Neyse, takılmıyoruz. Burada gençlerin fotoğraf mekanı. Kolay gelsin reis. Gençler burada fotoğraf çekiliyor. Mekan cidden güzel. Bakalım böyle parkurluk mekanı var görünüyor mu acaba? Ufak da olsa. Reis heyecanlı. Yerinde duramıyor reis. Buradan başlıyorsun reis. Hadi bakalım ama saat kolunu kesmesin.
Yok, sıkıntı olmuyor.
Reisler, Cansın Reis ufaktan başlamak istiyor. Sakince. Sakince reis. Çok iyi. Çok iyi. Devam.
Ay çok çok.
Kontrolü bozma. Çok iyi. Çok iyi. Yavaş. Yavaş, az kaldı. Çok iyi. Bence bitirirsin. Bozma. Bitirirsin, bozma. Bitirirsin, bozma. Çok iyi.
Alkış, alkış, alkış. Sağlam. Sağlam da reis. En iyisi bu oldu. Harbiden var ya, en iyisi bu oldu. Araba hayran olmuşum. <laughs>
Oha.
Reisler, Cansın Reis'ten başarılı bir başlangıç. Şu anda güzel bir giriş yaptı. Ama asıl action'ı orada yapmak istiyor. Hazırsın. Şu an tam formundasın reis.
Antrenmansız ama iyi oldu ha.
Çok iyi geldi. Hadi bakalım. Reisler şu anda geldik. kırk sekizdeyiz. Evet, çıkıyoruz. Vay. Oo. Gayet güzel lan. Karşı daha görüyor.
On numara kanka. Şöyle donalım.
Aynen. Bakalım etrafı reis. Vay vay vay. İşte legal rooftop reisler böyle oluyor. Reisler şimdi geldik buraya. Daha önce tırmandığım yer Akasya. Bu alan daha hoşuma gitti. Çünkü arkada güneş vuruyor, orası birazcık parıltılı. Buraya karşı Cansın Reis güzel fotoğraf alması lazım.
Evet Ömer abi. Kesinlikle.
Hazır mısın? Reisler tamamen altın bomboş. Al al. Çabuk. Aldı mı? <laughs> Reisler ben şimdi bir daha çıkıyorum. Ee, Cansın Reis ilk pozda içinde pek iyi çekemedi.
Ee, evet.
Şimdi daha iyi çekmesini istiyorum.
Evet.
Yani şehri görünsün, tamam mı? Bu kısmı daha iyi alman lazım.
Evet evet.
Fotoğrafçılık ruhunu konuştur.
Evet, kesin konuşacağız.
Okey, sen de bu iş. Hadi bakalım.
Hadi bu iş.
Pov gelsin.
<laughs> Bakalım şimdi ne yapmışsın?
Kanka bu sefer çok güzel aldım ama. Bak bunu bile aldım bak bak. Bundan önce bu var. Bu var. Kademe kademe hangisi seçersen.
Güzel reis.
Bak.
Reis bu sefer Reis bu sefer harbi yaptı.
Bak manzaraya bak.
İlk pozisyonu beğenmemiştim ama bu pozisyonda on üzerinden sekiz puan veriyorum.
Bak ooo. Bak görüyor musun?
Güzel. Reisler burada alan böyle. Ee, çevremiz bu şekilde dönüyor. Burada pek fazla bir şey yok aslında. Ee, Johnson Reis demişti. Aşağı inmeyi istiyor. Ben de aşağısını görmeyi istiyorum. Açık alan çünkü. İneyim aşağı.
Aynen. Hadi inersin.
Hadi. Bir daha deneyecek misin? Gelsin mi? Bak. Roof Runnerz takipçileri bekliyor. Bekle. Bu açı daha güzel.
Ya baba ya.
Hadi bakalım. Gönder gelsin. Evet. Çok daha iyi. Kıçı az daha geri ver. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Kaldın. Kaldın şu anda. Şu an kaldın. Bozma. Sıkıntı yok.
Kayıyor, kayıyor ya.
Çok güzel. Çok güzel. Al ekipmanları. Reisler şimdi cam terastayız. Buraya bakalım. Aynen. Giriş buradanmış. Tabii ki haliyle bayağı bir esiyor. Şu anda. Yani hiç buzluk bir hava değil. Cam teras.
Sola içine. Ha. Bak burada çok güzel bir video çıkar.
Aynen. Action.
Dikkatinizi çekmek isteriz. Bulutların üstündeki oyun parkımızda keyifli dakikalar geçirebilir ve kafemizin
Oğlum var mı lan? İşte hikaye görmüyor.
Hadi action.
enfes lezzetleriyle gününüzü tatlandırabilirsiniz. İyi eğlenceler, keyifli uçuşlar. Dear Skyview passengers, this is your captain speaking.
Hadi.
We would like to draw your attention to two important destinations on your flight. You can spend pleasant moments in our flight lounge on the clouds and sweeten your day with a delicious taste in our cafe. Have
Devam et. Çok güzel. Evet. Bitiyor. Bitiyor.
Reisler burada ufak bir reels videosu yaptık. Alan çok güzel. Ama şu anda çok şiddetli rüzgar geldi. O yüzden daha pek fazla kalmayı istemiyoruz. Hava bakın görün bozdu. Çok esiyor. Ee, görev tamamlandı. Cansın Reis konuş kamera karşı.
Evet, çok güzel bir görev oldu. İnşallah çok güzel bir video olacak inşallah.
Reisler artık kaçmak gerekiyor. Çok fazla rüzgar geldi. Fırtına geliyor. Artık reisler action bitti. Burada görev tamamlandı. Daha fazla durulacak gibi değil. Aşağı inelim bakalım ne yapmışız. Güzeldi. Keyif aldım. Şu rüzgar gelmeydi iyiydi. Ama en azından bir on dakikada olsa değerlendirmiş olduk. Sardı. Şimdi iniş vakti reisler. Legal rooftop böyle işte. Her şey gayet düzenli şekilde gidiyor. Reisler bakın şöyle güzel bir fotoğraf aldık. Arkadaşlar sağ olsun çok farklı bir shop yapmışlar. <laughs> SkyWiew Emaar. Bakın bunu görün. <laughs> Reis yine çatılarda en zirvede.